Kabir nur namazı diye bir namaz var mı? Nasıl kılınır varsa demiş.
Ruhul Furkan tefsirinde daha önce ikinci ciltte de yazıldı. Kabir Nur namazı adıyla bu isimde fıkıhlarda, kitaplarda bir namaz yok. Fakat bu isimde zaten nafile namazlarda isim tayini şart değil.
Evet.
Mesela evvabi namazı, kuşluk namazı deme lüzum yok. O vakitte kıldığın namaz, Allah rızası için namaz dedim mi, o vakitin namazına gider. O farz gibi, vacip gibi isim tayinine lüzum yok. Onun için kabir nur namazı diye yani ismini söylemek veya kalbinden geçmek şart değil. Bu isim nereden çıktı diye de yani o halk arasında bir deyim olmuş. Ama bu namaz var. Bazı hocalar bu namazı inkar ediyorlar.
Hı hı.
Bu Sahih Müslim hadisinde geçer.
Kabir nur namazı diye demiş. O isimde mi geçiyor?
Kabir nur namazı ismiyle geçmiyor.
Değil ama. Ha değil.
Hadis-i şerifte diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yatarken, yatmadan önce yatağının kenarında. Zaten yatağı
Yaklaştığı zaman.
bizim gibi yataklar değil. Deri.
Hı hı.
Yani üzerinde namaz olur. Şimdi bizim yataklarda secde olmaz.
Hı hı.
Yani sert değil.
Evet, yayla.
Yaylı.
Hı hı.
Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zaten deri üzerine yattığı için yatak diye bir şey yok.
Hı hı.
O yatağının üzerinde kılardı yani. Oturarak kılardı. Ve iki rekat kılardı. Birinci rekatte Zamm-ı Sure olarak İzâ Zülzile okurdu. İkinci rekatta Zamm-ı Sure olarak El-Hâkümü't Tekâsür okurdu. Bu iki surede çok fazileti var. İzâ Zülzile Kur'an'ın dörtte biri sayılır hadis-i şerife göre. Sevap bakımından. El-Hâkümü't Tekâsür 1000 ayet sayılır. Efendimiz buyurdu, sizden biriniz yatmadan 1000 ayet okumaktan aciz midir? Aman ya Resulallah, 1000 ayet ne demek? Kur'an'ın altıda biri. Nasıl okuyacağız yatmadan evvel? Buyurdu ki El-Hâkümü't Tekâsür 1000 ayettir. Bunu da hakim müstedrekte rivayet eder. Dolayısıyla bu namazda İzâ Zülzile Kur'an'ın dörtte birine tekabül ediyor. El-Hâküm 1000 ayet kadar. Yani Kur'an'ın ne diyeyim sana?
Hı hı.
Böyle bir yarısına yakını okunmuş kadar da bir sevap oluyor. Sünnettir. Hocaların bazıları işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu şişmanladı da vefatına yakın böyle oturarak kılmaya başladı da falan, yoksa kabir namazı değil derler. Hiç alakası yoktur. Çünkü bu namaz nafiledir. Oturarak kıldı. Zaten yaşlansa da vefatına kadar farzları hep ayakta kılmıştır. Biraz şişmanlamış. O birkaç kilo almıştır.
Hı hı.
O da onun ayakta kılmasına mani olacak bir şey teşkil hiçbir zaman etmemiştir. Bu namazı kendisi özellikle oturarak kılmayı meşru etmiş.
Hı hı.
Onun için bunun sünneti oturarak kılmak.
Evet.
Ben ayakta kılabiliyorum diyerek ayakta kılınsa bu olmaz. Bu namaz olmaz yani. Bu namaz başka bir şey. Bu oturularak kılınıyor. Belli sureler okunuyor. Bu zannedersem Müslim'de var. İbn-i Mace yani sahih kaynaklarda var.
Evet.
Yatmadan evvel yatağının kenarında kılardı diyor. Hiç orada ben ölümüne yakın şişmanladığı için onun için oturuyordu diye hiçbir kayıt yok öyle bir şey. Bu genel manada bir namaz.
Evet.
Kabirde tabii nur olur. Es-salatu nurun, namaz nurdur diyor hadis-i şerif. Kabirde nurdur. O hadiste var. Zaten İzâ Surelerin çok fazileti var kabirde. Bunların nuru gelir. Bunlar da başka hadislerde var. Kur'an kabre gelecek diye. Kabir nur namazı da böyle bir deyim yani. Sevabından isim çıkarılmış yani.